Fotoğraf çekmek, sosyal medyada aktif olmak öğrencilerin keyifle yaptığı işler. O yüzden öğrenciler alanlarına severek geliyorlar.
Bu bölümü seçtiniz?
Seviyorum medyayla uğraşmayı, fotoğraf çekmeyi. Belli bir ailenin, belli bir sosyal yapının içerisinde geliştiniz. Bu yüzden ister istemez sizde bir bilinç var, algı var.
Biz burada Urfa'da bu bölümü okuyacak öğrencilere şiddetle tavsiye ediyoruz. Yani bizim amacımız o objektif dışındaki hayatı objektiflere yansıtmak. Aslında bu mottoyla buradayız.
Biraz konsepti tamamlayalım yani.
Gazeteciliği seviyorum. Fotoğraf çekmektir, haber yazmak, haber sunmak bana göre olduğunu düşündüğüm için seçtim. Burada gazeteciliği, fotoğrafçılığı, haber yazmayı her şekilde eğitim alıyoruz. Hocalarımızdan teşekkür ediyoruz bu arada.
Diye içerisinde yanlış bilgi bulunan haberleri servis edemez. Bu da güvenilirliği etkiler. 4 kademede eğitim veriyoruz. 9, 10, 11 ve 12. Toplamda 70'e yakın öğrencimiz var. Tamamen gazetecilik alanına dair derslerimiz mevcut. Haber toplama, yazma ve fotoğrafçılığa dair detaylı eğitim veriyoruz. Diğer derslerimiz işte diksiyon gibi, haber fotoğrafçılığı gibi daha özele inilen dersleri de yine veriyoruz. 4 yıl boyunca tam donanımlı eğitimlerimiz mevcut.
Şu ana kadar Şanlıurfa'da bundan hariç bölüm yok ya. Öğrenciler bilmiyordu bu alanı. Ki bize soranlar da oluyor okuldan, mesela bilişim sınıflarından, diğer bölümlerden bize soruyorlar işte gazetecilik nasıl bir yer? Siz neden tercih ettiniz falan. Biz onlara işte iyi bir yer, güzel. Biz birçok şey öğreniyoruz burada. Gazetecilik bölümünde öğrendiklerimiz sayesinde birçok şey hakkında bilgiliyiz. Birçok şeyi biliyoruz. Tarafsızlığı olsun, nasıl, nerede ne yapacağımızı, kimle nasıl konuşacağımızı bu bölüm hakkında birçok şey öğrendik. Bize çok faydası oldu. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Onların katkısı bize çok fazla oldu. Onlar sayesinde hani birçok şey öğrendik.
Hazırlayıp bu haberi abonelerine satmak. Evet. Hızlılık. Haber ekmekten, sütten bile daha hızlı bayatlar diyor.
Abi algı o ya, bu sadece. Gazetecilik bölümü geçen yıl ilk mezunlarını vermiş olarak 70 tane öğrencimiz var. Bulunmakta şu anda 2 öğretmenimiz mevcut. 12. sınıflarımızdan bir sınıfımız var. Yani her yıl bir sınıf mezun edecek şekilde bir planlama içerisindeyiz bu şekilde.
Gazetecilik bölümü sizin alanınız olduğu için sizin bu konuda destekleriniz çok güzel. Öğrencilerin sizin gibi meslektaşlarını ya da ileride meslektaşı olacak arkadaşları görmesi, bunları görmesi onları teşvik edeceğini düşünüyorum. Şu andaki okulumuzdaki gazetecilik durumu bu şekilde. İnşallah Urfa'da özellikle bu konuda biraz eksiklik olduğunu düşünüyorum. Teşvik konusunda öğrencilerin gazetecilik bölümünden <clears throat> mezun olduktan sonra ya da mezuniyetlerine ilişkin algı düşüncelerinin geliştirilmesi yönünde sizin gibi arkadaşların katkı sunacağını düşünüyorum. Bilişim, muhasebe, adalet ve gazetecilik bölümlerimiz var Turgut Özal Meslek Lisesi olarak. Şimdi velilerin ilk amacı ya meslek lisesinden mezun olduklarında ne olacaklar? Bu tabii hani önceden almadıkları bilgi eksikliğinden kaynaklı düşünceler. Tabii öğrenciler özellikle yani veli profilinden çok öğrencilerin içine girdikten sonraki işe bakışları, işin kendilerinin motivasyonu konusunda daha istekli olduklarını düşünüyorum. Mesela geçen yıl bizim 11. 10. sınıflarımızda gazetecilik bölümümüz yoktu. Yani öğrenci sayımızda bir sıkıntı vardı. Öğrenciler hani işin içine girdikten sonra özellikle dilekçe vererek gazetecilik bölümüne geçmeyi istediklerini ben geçen yıl buraya geldiğimde ilk öğrenciler açısından hani bir istek varsa bunu karşılamak için hazır olduğumu söylediğimde gazetecilik bölümünde mesela 10-12 öğrencimiz dilekçe vererek kendilerinin oraya geçmesini ve gazetecilik sınıfının açılmasını istediler. Biz de o şekilde bir sınıf oluşturduk. Bu sene 11. sınıf oldular. Yani veli konusunda biraz daha az bilgiye sahip olduğunu düşünüyorum. Ama öğrencilerin işin içine girdiklerinde daha hevesli olduğunu söyleyebilirim size.
Biz buradaki yerel gazetelerle bağlantı halindeyiz. Yani öğrencilerimiz istediğinde biz onları buradaki yerel gazetelere yönlendiriyoruz ya da TV'lere yönlendirebiliyoruz. Öyle bir öğrencilerimizin öyle bir imkanları da var.